Evet arkadaşlar, bu videomuzu ay yüzümüz gözü gösterelim. Evet arkadaşlar, bu videomuzda Minecraft oynayacağız.
Son videosu değil arkadaşlar.
Just Just oynayacağız. Celerimo. Celerimo. Hadi bakalım Minecraft nerede?
Oğlum neden diyorum diyorum. Oğlum bırak ben öyle.
Arkadaşlar bir şey göstereceğim size. Bakın çok iyi bir ev parkur yaptım.
Onu ben yaptım arkadaşlar ya. Ya.
Çok iyi ama.
Ya ya.
Evet bakın arkadaşlar.
Onu ben yaptım arkadaşlar ya.
Nı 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 nı. Nı oyna. Düz dünya.
Ben benim benim kanalım arkadaşlar ya. Benim kanalım lan.
<laughs>
Bakın arkadaşlar, burada son diş bir tane parkurumuz var.
Arkadaşlar ama çok küçük.
Evet arkadaşlar, ben de diyorum. Çok küçük. Neden? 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 Neden?
We listen to you, and that's why I'm here to share a hack on how to play with the jelly texture of Paper dot I O two, which will help your character reach one hundred percent of the map faster than ever before.
Ne annem telefonu istiyor demiştim. Dedim. Anne. Anne telefonunu
First, choose the burger skin from the skin shop. It has the best feature to do small circles, something you will need to do to expand your territory.
Ya arkadaşlar burada çok reklam çıkıyor.
After doing so, try to find the multipliers to kill all the enemies around.
O yüzden ben en iyisi buraya geçeyim.
Sen
Arkadaşlar çok şükür ki bitti reklam.
zaten ben yazayım da size vermeyeceğim ki.
Çok şükür.
Konnichiwa.
Bakın arkadaşlar, buradan bir girişi nerede oğlum buranın?
Uzak Şehir on birinci bölüm. Minecraft yıldızları.
Bakın arkadaşlar, burada tontiş bir tane ne, ne parkurumuz var. Hop. Bakın geçtim. üç, iki, bir. Buradan buraya. Biraz ya ya ya. Ondan çık. Çık. Ha. Şimdi buradan buraya. Oha, oha, Allah. Şöyle yapmışlar vallahi. Lan böyle.
Buradan böyle. Buradan böyle. Dur arkadaşlar göstermeyeyim.
Ay.
Arkadaşlar buradayım. Ya, ya kanka ya. Burada böyle bir parkurumuz var arkadaşlar. Ya. Biraz noobum arkadaşlar. Şuradan yap. Ya. Oğlum şimdi düşme var ya.
Şimdi nereden bulacağım ki hem pratik hem de yüksek protein?
Dön dön
Bahanesini Fellas'la yeniyoruz.
dön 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 dön. Ya. Çok şükür bir şey buldum.
Kadir.
Demek ki
Sen beni niye dövmüyorsun ya? Ne yüzle arıyorsun hala sen beni?
sonra bir şey olmuyor.
Ee, haklı.
Baba. Ya. Evet böyle oldu.
Ne affetmem lan?
Ne seni affedeceğim, ne affedeceğim seni ben be?
Ya oğlum bıktım ya şu taşlardan almaktan vallahi.
Allah senin belanı versin. Kapat telefonu. Ne etmeyeceğim baba ya? Ne etmeyeceğim?
Sevmediğim bir şey ya. Burada yer yok var.
Kız ölümlü dünya. Affetsen ne olur? Affet gitsin.
Kimse böyle mi?
Affetmiyorum seni. Pakize, çocuk görev icabı yapmış olabilir böyle şeyler.
Arkadaşlar bakın. Gördünüz mü? Bir daha burada.
Dur bakayım dolma istiyorum. Dolma istiyorum diyor dolması ya. Taş yesin o içeride, taş yesin.
Gördünüz mü yapalım. Ben buradan sonra
Ver şu telefonu. Telefonu ver. Allah Allah.
kadar renklendirmeyi alıyoruz ve buradan yolculuğumuz başlıyor.
Alo Kadir. Oğlum nasılsınız? Ha, sıkıntı yok değil mi?
Hatta ben göstereyim.
İyiyiz iyiyiz. Dayı da iyi, ben de iyiyim. Bekliyoruz işte.
Arkadaşlar şansımıza bakın ya.
Tamam, tamam yavrum bak. Kaya da sen de dayanın tamam mı? Allah'ın izniyle biz sizi oradan çıkaracağız.
Tamam ya. Ya
Tamam.
arkadaşlar o ses gitti.
Bir şey demiyorum, bir şey demiyorum Kadir. Ya ben sana demedim mi? Acele etme.
Hadi.
Dellenme. Biraz kurcala demedim mi? Ya soygun yapsaydın daha az yatardın belki.
Ha?
Ya oğlum sen...
Arkadaşlar açılmıyor ya.
Sen niye benim deli kızıma bulaşıyorsun ya?
Of.
Sen... Bahtsızlığıma ver reis. Yaptık işte bir hata. İyi haydi bakalım kapat oğlum. Haydi selam söyle haydi.
Ne var arkanda söyle hadi.
Eyvallah reis.
<laughs> Göster.
Domuz.
Göster.
Cihan, aşiretler Albora'nın başında kalman için Ecmel'i öldürmeye çalıştığını düşünüyorlar.
Şeker. Şeker var arkadaşlar.
Hadi video çekiyorum.
Ne dersin buna?
Ha?
Hadi video çekince.
Ha?
Ya Nedim, bu aşiretlerin altını böyle alttan alttan kaynatanın ben Demir Ecmel olduğunu bilmiyorum.
Bir şey oluyor mu? Bir şey şişe oluyor. Sonra buradan
He?
Onun yüzünü
Hadi bunu
Frankenstein bunu
göstersene.
ben biliyorum, sen niye
alacak.
Bir şey yok
Ha,
bilmiyorsun?
elinde, gördüm bu arada.
böyle
Gidip Demir'le konuşsana sen
Onun
yapacaklar, böyle
bu konuları.
yüzünü göstersene.
yapacaklar, böyle yap.
Onlar bizim ortaklarımız.
Sıkıcı yüzümüze.
Beraber iş yapıyoruz biz.
Evet, buradan bu buraya bir tane ray
Aramızı da bozmamamız lazım.
Sen, sen bu durumu
koyacağım. Ne bu?
<laughs> Miraç.
fırsata çevirmeye çalışıyorsun Nedim.
Ha?
Öyle istiyorsun ki o yuları ben
Odaya gider misiniz? Hayır.
Şöyle bir
tutayım ama kusura bakma.
Bu odaya gider misiniz?
Yular benim elimde.
Hayır.
şöyle.
Şimdi git.
E gidiyoruz falan ne Şu odaya gider misiniz? Hadi size birer tane
Gidelim.
Görevlilere söyle, yakın zamanda bu sevkiyat yapılacak.
söylüyorum.
Özlem gel şu odaya.
Ha diyorlarsa ki ben Cihan'la çalışmam.
Arkadaşlar niye?
Biz ona güvenmeyiz. İşte şöyle keyifleri.
Evet arkadaşlar. Ama gelmeyin ha. İki.
Ver.
Ne?
Küplerine bakıyorum. İki tane vereceğim zaten.
Osman'a vereceğim yani. Al Osman. Kapıyı kapat. Kapıyı kapatır mısınız?
Kapatır mısın?
Aynen aynen. Ay Sone.
Ama yanlış yapmışsın lan burayı.
Burayı da yapmışım.
Arkadaşlar bir de bana noob diyor.
Şimdi devam edelim buradan. Ha biz ha. Aa, çok yavaş. Aa, yavaş. Aa, aa, arkadaşlar. Ya. Oy. Şuraya yatak koyup uyuyalım. Uyandığımızda aynı, anca orada olur arkadaşlar. Aa sen neden gitmedin? Küçük pa bal şeker. Şekerparem. Şekerpare neden gidiyorsun? Şekerpare. Am şekerpare.
Çünkü hızlandırman lazım.
Aa uçuyor. Uçuyor. Önünü keserim ben de senin. Allah ittirdim yanlışlıkla. Şekerparem neden gidiyorsun sen ha? Sana binerim görürsün. Arkadaşlar burası çok karışık bir yol. Bakın. Hep dönüyor. Buradan da dönüyor. Buradan da dönüyor.
Sen çünkü yavaş yerler yerlerden koymuşsun.
Buradan da dönüyor.
Hız, hızlı yer koyacağım.
Hı hı. Bak şuralarda bir yerde var. Aa bak orada var. Hadi be hızlan sen de bir ya.
Aralara hızlı yer koy.
Evet, çok yavaş. Aa, çok hızlıyım. Uçuyorum. Şuraya bir düğme koy.
Tamam. Lan. Gel. Oha, bıraktığımda ne kadar hızlı gidiyor. Şimdi en iyisi biz buraya taşıyalım. Lan binme, gitme, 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 bin, bin, bin. Gidemez. Tövbe estağfurullah. Bir yüz yerde yok ya. Koyacak bir yer yok yok. En sevmediğim benim kuzenim var.
Beni hiç sevmiyorsun. Beni sevmiyor musun? He?
Bu, burada beni hep kızdıran bir tane kuzenim var arkadaşlar. Adı Miraç Babanuk.
Beni sevmiyor musun? Ben bunu muyum?
Evet, Nursun.
Emirhan yeteneği yap lan. Yap. Yap.
Sıkıyor. Sıkıyorsa pive yap lan.
Pive mi?
Evet.
Kolay ki.
Sıkıyorsa tekne yap lan.
Kolay.
Sıkıyorsa Ahmet, Adem ve Ahmet'in birleşimini yap lan.
Çok kolay. Çok kolay.
Ahmet'i yap lan o zaman.
Çok kolay. Çok kolay, çok kolay, çok kolay.
Bir blok kullanarak Ahmet'i yap lan.
He?
Bir blok kullanarak Ahmet'i yap sıkıyorsa.
Bir blok.
Ha?
Bir blok.
Evet.
Tapu. Tamam. Yaparım. Ama hile kullanarak.
Arkadaşlar ne oynayalım? Gerçek hayat.
Ben de video çekeceğim.
Arkadaşlar şuradan video girelim. Bu